Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillah Cenab-ı Hak bizleri bir iftar vaktine daha eriştirdi. Hem hüzünlüyüz hem mutluyuz. Hüzünlü olmamızın sebebi Ramazan-ı Şerif ayından, efendime söyleyeyim ayının sonuna gelmemiz. Son oruçları tuttuk. Elhamdülillah Cenab-ı Hak dergâh izzetinde kabul eylesin inşallah. <clears throat> Sevinçliyiz. Niçin sevinçliyiz? Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'ten sonra bizlere bir bayram nasip eyledi. Rabbim Teala bu bayram gecesinde en güzel şekilde ihya eden kullarından eylesin. Bir ay sizinle beraber kardeşlerim ne işledik? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazanlarını işledik. Ramazanlarımızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ramazanlarına birleştirdik. Ve böylelikle Ramazan-ı Şerif'in kıymetini daha iyi bir şekilde idrak edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de yaşayalım, bilelim, öğrenelim. Bu şekilde kardeşlerim ihya etmeye çalıştık. Rabbim Teala inşallah dergâh izzetinden kabul eylemiştir. Bizim dilek ve arzumuz bu şekildedir. İnşallah Cenab-ı Hak kabul eylemiştir. Çünkü bizler aciziz kardeşlerim. Ve Cenab-ı Hakk'a bu şekilde iltica ediyoruz. İstiyoruz ki Cenab-ı Hak bizleri af mağfiret eylesin, bizleri tertemiz eylesin ve bundan sonra da yaşantımızı güzel eylesin. Bir dahaki Ramazan'a kadar kardeşlerim Rabbim Teala takva üzeri, istikamet üzeri yaşamayı nasip eylesin. Bir dahaki Ramazanlara hayır ile bizleri eriştirsin. Şimdi kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yine bahsedeceğiz. Çünkü ondan bahsetmeden, onu anmadan bizim bu sohbetlerimiz, bizim bu meclislerimiz bereketli olmaz. Onunla inşallah Teala bereketlenmeye devam edeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazanlarından anlatılan 29 günü 3 kelimeyle özetlersek bunlar olduğunu söyleyebiliriz kardeşlerim. Birincisi cehd, yani salih amellerin çoğaltması adına ortaya konması gereken adımlardır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu en güzel şekilde bizlere gösterdi. Ashab-ı kiram da aynı şekilde. Onlar Ramazan olduğunda farklı bir halete bürünürlerdi. Amelleri buradaysa daha çok yükselirdi kardeşlerim. Bu inme olmazdı. Yani biraz olsa da bu şekilde devam ederdi. Yani bizlerde durum ne oluyor? Bizlerde Ramazan'dan biraz böyle çıkıyor. Bakıyoruz nefislerimizin galayan basmasından dolayı geri düşüşler yaşayabiliyoruz. Rabbim Teala bu düşüşleri bize vermesin ki onun yolunda en güzel şekilde cehd etmeye, salih amel işlemeye devam edelim. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında başka neler görüyoruz kardeşlerim? Bu 29 günlük Ramazan'da ne gördük?
Cihat yani İslam insan arasındaki engelleri kaldırma adına ortaya konan gayrettir. Mücadele, yani nefisle, yanlış işlerle mücadele ta ki hakikate erişene kadar. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in 29 Ramazan'da bunu gördük. Başka ne gördük kardeşlerim? Cenk, misal diyelim Bedir'i gördük. Buna benzer diğer gayretleri gördük. İslam'la insan arasındaki engelleri kaldırmanın savaş meydanındaki gayretidir. Bu da yanlış işleri bertaraf etmek içindir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazanlarında daha fazla gayret, mücadele, ibadet, infak, dua var. Ve hepsini de görüyoruz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında. Ve sizler de şahit oldunuz 29 gün boyunca, 30 gün boyunca hep beraber buna şahit olduk. Ramazan'da var olanları daha çok çoğalttı kardeşlerim. Daha çok fazlalaştırdı. Esen bir rüzgar gibi Hazreti Ayşe annemizin tabiriyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cömert oluyordu ve bizler bunlara şahit olduk. Kardeşlerim, Ramazan'ın ihyası adında bize düşen hayırların fazlalaştırılması, şerlerin azaltılmasıdır. Yani bizler bu Ramazan boyunca nefislerimizi tuttuk. Allah rızası için ne yaptık? Oruç tuttuk. Oruç tutmakla beraber kardeşlerim bunun yanında yemek yok, içme yok. Evli olanların eşleriyle beraber yakınlık bir münasebeti yok. Bunlar ne oluyor kardeşlerim? Allah rızası için yapılıyor. Ondan sonra ibadetler çoğalıyor. Geceleri teravih ile beraber, ondan sonra gündüzleri mukabele, Kur'an-ı Kerim'le beraber bu insanın hayatına bir farklılık, bir takva koyuyor. İşte bunu devam ettirmek gerekir. İyiliklerin arttırılması, kötülüklerin azalması demektir kardeşlerim. Bir insan iyiliğe yöneldi mi kötülükler ondan azalacaktır. Ama iyiliklere yönelemezse bu sefer kardeşlerim kötülükler onda fazlalaşmaya başlayacaktır. Sevapların çoğalması, günahların da aynı şekilde kardeşlerim azaltılmasıdır. Biz bir muhasebe edelim, bir tefekkür edelim, düşünelim. Kendimizi kardeşlerim muhakkak bir teraziye koymamız lazım. İşveren ya da çalışan bir insan düşünün. Akşam olduğunda bakkalı kapattığında, dükkanını kapattığında, iş yerini kapattığında kasasını açacak, bakacak. Acaba ben bugün ne kadar kârdayım, ne kadar zarardayım? İşte bizlerin de bunun muhasebesini yapması gerekir. Yani bu 30 gün giderken benim hayatımda bir değişiklik oldu mu? Bunu kendimize sormamız gerekir kardeşlerim. Bir değişiklik benim hayatımda oluştu mu, oluşmadı mı? Yine kardeşlerim ufak da olsa bir güzellik kazandım mı? Yani maddi manevi olarak bende bir ilerleme oldu mu? Bunun yanında etrafımızdaki yakınlarımıza bu Ramazan'da iyi yönde değiştiğimizi dedirttik mi? Yani onlar gelip bize ya arkadaş ne güzel değişmişsin dediler mi? Bunlar da kardeşlerim hepsini gerçekten muhasebesini yapmamız gerekir. Eğer olmamışsa kardeşlerim bizler şimdi Şevval'deyiz. Hadi Şevval'de olsun. Nereden dönersek bizim için kardeşlerim nedir? Kârdır. Şevval ayında da biliyorsun Ramazan'ın ilk günü, Ramazan bittikten sonra bayramın ilk günü Şevval'dir. Ve bu Şevval ayı içinde de kardeşlerim 6 günlük bir oruç vardır. Bu gayreti de bu ay içine yayabiliriz Allah nasip ederse.
Bu son Ramazan'ın farklı ayrıcalıkları var kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son Ramazan'ı çok farklıydı. Neden? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son Ramazan'da 20 gün itikafa girdi. Yani bizler son 10 gün, müminler son 10 gün itikafa girer ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son Ramazan'ında ne yapacaktır? 20 gün boyunca itikafta kalacaktır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son Ramazan'ında Cebrail aleyhisselam'la iki defa buluşacaktır. Neydi bu kardeşlerim? Mukabele. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem okuyor, Cebrail aleyhisselam dinliyor, Cebrail aleyhisselam okuyor, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinliyor. Bu iki defa tekrar edecektir son Ramazan'ında. <clears throat> Ve yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de cömertlikte rüzgarlar ve seller gibi oldu. Cömertliği zaten vardı ama son Ramazan'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veriyor da veriyor, infak ediyor da ediyor. Elinde ne varsa o şekilde Allah yolunda kardeşlerim infak ediyor. Evet, yine daha fazla ibadete zaman ayırdı. Çünkü 20 gün itikaf demek daha fazla ibadet demektir. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatının son Ramazan'ında ibadetini çoğaltacaktır. Beşincisi, nazarlarını dünyadan artık ahirete çevirmiş. Artık Cenab-ı Hakk'ın aşkı, muhabbeti galebe çalmış. Artık hani ümmetine vermesi gereken her şeyi vermiş. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün size dininizi tamamladım buyurmuştu Cenab-ı Hak. Artık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'a ne yapacaktı? Varmak için artık gözlerini ufuklara yani ahirete dikmişti. Bu sahabe efendilerimiz için ne kadar ağır da olsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için artık vuslatın vakti gelmiş demekti. Ne demekti kardeşim ona? Refik-i âlâ demişti. En yüce dost, en yüce dosta doğru Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylemişti. En yüce dosta doğru diyerek ahirete bakışlarını yoğunlaştırmıştı. 30 Ramazan kardeşlerim, 30 Ramazan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hücre-i Saadet'te yanı başında Hazreti Fatıma annemiz var. Hemen karşısında Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz var. Efendimiz'de sallallahu aleyhi ve sellem'de müthiş bir mahzuniyet var. Hazreti Fatıma radıyallahu anh fark ediyor ve soruyor. Babacığım diyor, Ramazan'ın gidişinden dolayı mı mahzunsun? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem derin bir ah çekiyor. Ah, böyle bir derin bir ah çekiyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Gözleri doluyor, kurban olalım o gözlerine. Ve diyor ki kızım, Cebrail her sene bana bir defa gelirdi Ramazan'da ve bir defa daha inen ayetleri okurdu. Bu yıl iki defa geldi ve biz iki defa Kur'an'ı baştan sona okuduk. Böyle olmasından dolayı ecelimin yaklaştığını zannediyorum.
Fatma annemiz duyunca feryadı koparıyor. Kolay değil. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten yıllar önce Hatice annemizi kaybetmiş, annesini kaybetmiş, kardeşleri, ablaları vefat etmiş. Şimdi Fatma annemiz böyle bir şey duyuyor. Allah Resulü'ne giderse ne yapacağım diye babasını çok seviyor. Zaten babası da kızını çok seviyor. Ummu Ebiha diye biliyorsunuz ki künyelenmişti. Annemiz feryadı koparıyor, ağlıyor. Kolay değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu teselli etmek için şöyle söyleyecekti. Kızım tasalanma, ehli beytimden bana ilk kavuşacak olan sensin. İşte Fatma annemiz sonra gülmeye başladı. Çünkü annemiz daha 18 yaşlarında, babam giderse belki uzun yıllar yaşayacağım, bu hasrete nasıl dayanacağım, babam da yanımda yok. Bunun üzüntüsünü yaşarken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana ehli beytimden ilk gelecek sensin kızım deyince annemiz ne olacaktır? Yüreğindeki ateş bir nebze olsun sönecektir ve o ağlayan gözlerine bir tebessüm gelecektir. Kurban olalım onların hayatlarına, onların yaşantılarına, onların her şeyine. Kardeşlerim, veda haccında Mina'da, Müzdelife'de verdiği hutbelerde tekraren şöyle söylüyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Belki bundan sonra bir daha görüşemeyiz. Çok ağır bir şey. Hele ki sahabe efendilerimiz için kardeşlerim. Belki bundan sonra bir daha görüşemeyeceğiz. Çok sevdiğiniz bir insanı düşünün. Size bu şekilde söylüyor. Bir de kendinizi sahabe efendilerimizin yerine koyun. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde hitap ettiğini düşünün kardeşlerim. Bu insana müthiş bir sarsıntı yaşattırıyor. Veda hacından sonra Medine'ye dönünce 81 gün yaşayacaktı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sonra ruhunu Rahman'a teslim edecekti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son günleridir Mescid-i Nebevi'ye hutbe irad etmek için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıkmak istemiş. Kendisi hasta, Fadıl İbni Abbas amcası oğluna sarığını sardırmış, ona dayanarak Mescid-i Nebevi'ye doğru yürüyor ve minbere oturuyor. O son oturuştur kardeşlerim. İşte bu insanın yüreğine oturuyor. Bu insanın yüreğini parçalıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yardımla beraber gelecek, son defa oraya oturacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim kelime-i şehadet getirdi ve dedi ki, varlığım iki kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki ben şu anlarda havuzumun üzerinde duruyor ve bulunduğum yerden havuzumu görüyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını söylüyor. Yani o Havz-ı Kevser Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözlerinin önüne geliyor ve ashabına söylüyor. Ben havuzumun başındayım diyecektir.
Şanı yüce olan Allah bir kulunu dünya ile ahiret arasında muhayyer bıraktı. O kuluna sordu, dünya zineti mi, ahiret güzellikleri mi istersin? O kul ahiret güzelliklerini tercih etti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh kardeşlerim dayanamıyor. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Çünkü anlamıştı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o kul Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bakarak dedi ki, babam, anam sana feda olsun ya Resulallah. Sana babalarımızı, analarımızı, canlarımızı, evlatlarımızı, her şeyimizi feda ederiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasret bakışıyla ona bakıyor. İnsanlara dönerek diyor ki, ey insanlar, insanlar içerisinde canında, malında, arkadaşlığında bana Ebu Bekir İbni Ebu Kuhafe'den daha cömert davranan kimse yoktur. Eğer Rabbimden başka insanlardan dost tutmuş olsaydım muhakkak Ebu Bekir'i dost tutardım. Haberiniz olsun ki sizin sahibiniz, arkadaşınız Allah dostudur. Evlerinizden şu mescide açılan kapıları kapatınız. Yalnız Ebu Bekir'in kapısı açık kalsın buyuracaktır. Buradaki dostu kardeşlerim İbrahim Aleyhisselam Allah'ı halil edinmesine benziyor. Yani yaslanacak birini seçseydim Ebu Bekir radıyallahu anh olurdu. Çünkü Allah'tan başka birine yaslansaydı Allah onu çekip alırdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki Ebu Bekir yaşanmaz bir hayat bıraktın bizlere. Bakınız Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh vefatında ise ne demişti Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Ömer ne demişti onun arkasından? Demişti ki ey Ebu Bekir, yaşanmaz bir hayat bıraktın bize. Kendi nefsimize soralım kardeşlerim. Şimdi de kendimizi muhasebeye çekelim. Biz hani nasıl bir durumdayız? Onlar nasıl bir durumda? Onlar nasıl bir yükseklikte? Bizler nasıl bir alçaklıktayız? Yani bunları Allah için tefekkür etmeliyiz. Bu dünyanın hayatı geçicidir. Hepimiz bunu ikrar ediyoruz. Bunu biliyoruz. Ama bunu bir de kardeşlerim içselleştirmek, içten yaşamak, içten efendime tefekkür yapmak gerekir. Sen bu yaşına kadar canından, malından, zamanından gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fedakarlık yaptın mı diye kendimize sormamız lazım. Tekrar edelim kardeşlerim. Kendimize soralım. Sen bu yaşına kadar canından, malından, zamanından gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için fedakarlık yaptın mı? Bu soruyu kendimize sormamız icap eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için neyden vazgeçtim? Hani neyden vazgeçtim? Bunu sormamız lazım. Neyi gözden çıkardım? Ya da hangi fedakarlıkları yaptım? Neleri göze aldım? Ya da kardeşlerim hangi tahammülleri gösterdim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için bu soruları kendimize soralım.
Allah birbirimize bizi şifa vesilesi kılsın kardeşlerim. Gerçekten de kolay değil. Dediğim gibi Ramazan-ı Şerif'in bitmesiyle bir hüzün çöküyor ama bayram ile seviniyoruz. O bayramda da sevinmek gerekir kardeşlerim. Bir ay boyunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgisinden, muhabbetinden, Ashab-ı Kiram Efendilerimiz sevgisinden, muhabbetinden bahsettik. Hazreti Hatice annemizden, Hazreti Ebubekir'den, Hazreti Ömer'den, Hazreti Osman'dan, Hazreti Ali'den, Hazreti Talha'dan, Hazreti Zübeyir bin Avvam'dan, ondan sonra kardeşlerim Hazreti Sa'd'dan, ondan sonra Sa'd bin Ebi Vakkas'tan, daha nice sahabe efendilerimizden bahsettik. Allah-u Teala bizleri onların şefaatine erdirsin. Hazreti Sümeyra annemizden bahsettik. Hazreti Nesibe annemizden bahsettik. Hazreti Abbad bin Bişir'den bahsettik. Hazreti Abbas'tan bahsettik. Hazreti Abdullah'tan bahsettik. Daha birçok sahabe efendimizden kısaca olsa bahsettik. Bu Ramazanlarımızı onlarla yaşadık. Allah-u Teala bizleri, daha doğrusu Cenab-ı Hak onların bu hayatını bizlere o kıyamet gününde şahit eylesin kardeşlerim. Bizleri bir deki Ramazan'a güzel bir şekilde çıkarsın, selamete eriştirsin. Allah birbirimize bizi şifa vesilesi kılsın. Hakkı ve sabrı tavsiye vesilesi kılsın. Birbirimiz de bizi iyileştirsin, ayağa kaldırsın. Düşenlere birbirimiz el uzatsın. Biz düşünce bize uzatılan eller olsun. Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ayak izlerini takip ettiğimiz bu yolda o izlere yüzümüzü, gözümüzü sürerek, ilham alarak süründüğümüz dünyada ayağa kalkmayı nasip eylesin. Rabbimiz Ramazan'ı dertlerimizin, sıkıntılarımızın gidericisi kılsın. Ayağa kalkmamızın vesilesi eylesin. Bizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaşınca mahcup olanlardan eylemesin. Onun sallallahu aleyhi ve sellem sancağı altında yer alabilecek duruşumuz olsun. Gelecek günlerimiz Ramazan'ın güzelliğiyle donansın. Cenab-ı Hak selametle bizleri bayrama vardırsın. O bayramlarda ufukla kulluk yolunu tamamlamak hepimize nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Kardeşlerim, hakkınızı helal edin. Elhamdülillah bir ay boyunca beraber bir yol izledik, bir dostluk yaptık. Allah hepinizden razı olsun. Sizler de sabırla dinlediniz, gönül verdiniz. Rabbim Teala gönüllerimizi kendisini gerçek manada zikreden kullarından eylesin, kalplerden eylesin.
Allah nasip ederse yarın bayram sohbeti olacaktır. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayramlarından inşallah bahsedeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bayramları nasıldı, bayramda neler yaptı? Muhakkak o sohbeti dinlemenizi tavsiye ederiz. Yarın 17.30'da inşallah bayram sohbetinde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Rabbim dünya ahiretinizi mamur eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim.